Bismillahirrahmanirrahim.
SUREİRAHMANTEFSİRİ Febi eyyi alâi rabbikuma tükezziban. Elhamdülillahi ala külli hal sivel küfri ve dalal. Küfür ve dalaletten başka her türlü hal için Allah'a hamdolsun. En büyük şükür nedir? Sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak elbette en büyük ibadettir. Allah yaptıklarınızı bilir. Ankebut Suresi. İslam ile şirk ve küfür arasında namazı terk etmek vardır. Namazın manası Cenab-ı Hakk'ı tesbih ve tazim ve şükürdür. Yani celaline karşı kavlen ve fiilen Sübhanallah deyip takdis etmek, hem kemaline karşı lafzen ve amelen Allahu Ekber deyip tazim etmek, hem cemaline karşı kalben ve lisanen ve bedenen elhamdülillah deyip şükretmektir. Kainatta en yüksek hakikat imandır. İmandan sonra namazdır. Namaz kılmayan haindir. Hainin hükmü merduttur. Elhamdülillahi ala dinil İslam ve kemalil iman. Bize ihsan ettiği İslam dini ve mükemmel iman nimeti sebebiyle Allah'a hamdolsun.